Döner ke. Baba cümleten selamünaleyküm ke. Ara ke. Manzara ke. Arkadaşlar akşama canlı yayındayız ke. Oo baba döner ke. Baba herkesin Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun ke. Oo baba ekmeği vuruyoruz ke. Tamam ke. Pompa ke. Takipte kalın ke. Parçalıyoruz ke. Oo baba öldürüyoruz ke. Beni seven bütün takipçilerime buradan selam ke, sevgiler ke, saygılar ke. Baba çalışıyoruz ke. Cümleten selam aleyküm ke. Manzara ke. Deniz ke. Kahve ke. Pompa ke.
Bu gerçekten pompa ke galiba.
Başladı abi.
Biraz korktu.
Evet arkadaşlar devam ke, pompa ke, parçalıyoruz ke, kebap ke.
Of.
Tavuk ke, biber ke, şalgam, ooo çok ke.
Oo çok ke.
Rakı yemekten sonra ke.
Rakı yemekten sonra ke.
Aynen ke. Gül ke. Kokuyor ke. Güzel ke.
Gül ke kokuyor ke güzel ke.
Devam. Kırmızı gül ke. Kokuyor ke.
<laughs>
Pembe gül ke. Kokuyor ke. Beyaz gül ke.
Evet, nice, very nice. Kokuyor ke.